Motorperest'ten herkese merhaba. Mühendislerin hepsinin tek sınıfa oturup tek tek sınav çözdüğü günlerden geçiyoruz. Özellikle racing sınıfta çeşit çeşit tasarımlar, çeşit çeşit teknolojiyle birlikte R K S ve Q J motorun işbirliğiyle ürettiği ve beş yüz elli C C bloğuyla çok ciddi işler yapacağını gösterdiği bir motosikletin yanındayız. Ve bu motosiklette neler bekliyor bizi hep beraber bakalım. E tabi iki yüz elli C C'ler, dört yüz C C'ler, beş yüz elli, altı yüz C C'ler derken bizim zamanımızda, yani on beş on altı yıl öncesinde altı yüz C C racing motorların dışında race oturuşa sahip bir motosiklet yoktu. Şimdiki neslin çok şanslı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü adım adım ilerleyebilmesi için her adımında bir merdiven basamağı gibi C C dolu motosikletler var. Ben en başta bununla başlamak istedim. Q J motor ve R K S işbirliği dedik. Bu da şu demek oluyor. R K S bir Türk malı bildiğiniz gibi ve Q J motorda bir Çin malı. Fakat şöyle bir Çin malı, Fransız mühendisleri olan ve Fransız çizimleri olan Çin malı. Q J motorun şöyle sevdiğim yanları var. Tabii ki olmayan ilk şeyleri Çin malı modellerde bizlerin karşısına getiriyor. Mesela günümüzde Japon R yirmi beş ve benzeri beş yüz C C motosikletlerde dahi bir Brembo fren kaliperi yokken burada böyle altı dolu dolu, güçlü güçlü o güven veren markasıyla Brembo bu motosikleti destekliyor. E tabi beş yüz elli C C dedik motosiklete. Bu da çok ciddi bir tork ve güzel yazılımla çok ciddi bir güç ürettiği elde, elde ettiğini söyleyebilirim. Ve iki yüz yirmi kilometre hızlara çıktığını da buradaki servisteki arkadaşlardan öğrendim. Yakın zamanda da test edeceğim. Ben de ona bakacağım ilk fırsatta. E tabi burada aslına bakarsanız Brembo fren kaliperlerini görmüşken çok daha düzgün şeyler isterdik. Örnek veriyorum, güzel bir lastik de bunu karşılayabilirdi. Ama öyle gelmemiş. Baktığımızda yumuşak hamurları elimize geliyor. Fakat tabi sürüşte neyle karşılaşırız bilmem. Son günlerde karşımıza birçok markada çıkan işte sustalı anahtar. Ben bunu ilk Benelli ile gördüm mesela. Anahtarlar var. Bu anahtar bunda da bize eşlik ediyor ve bu anahtarla motosikleti sürüyoruz. Boyum bir yetmiş altı.
Ve hemen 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 topuklarıma kadar değiyorum. Sele yüksekliği çok güzel. Yani yetmiş beş yetmiş altı ya da seksen santimlerde diyebilirim. Ayak konumlandırması ise motosikletin geriye doğru. Yani bize o spor sürüş izlenimini yaşatıyor, veriyor ve dizimle depoyu düzgün tutabiliyorum. Yani bana o elde etmek istediğim spor sürüşü elde ettiriyor arkadaşlar. Şöyle baktığımda depoya tam yatıp şöyle rüzgar saptırıcının altına girebiliyorum. Takozları, Benelli'den alışık olduğumuz takozlar. Aslında böyle mavi ışıkları var. E, baktığımda janjanlı her şeyi var gibi görünüyor. Biraz kalitesi zayıf tabii bunun. E, gösterge ise tam dijital göstergeye dönüştü artık arkadaşlar. Göstergede bizi şöyle tam dijital bir gösterge Q J motor tanıtımıyla başlayıp ve sonrasında red line kırmızı ışığına gelip normale dönüp hazır hale geliyor ve çalışmaya hazır pozisyona geliyor. E tabi baktığımızda burada ısı göstergesi, benzin göstergesi, dijital devir göstergesi, hız göstergesi, saati, vites göstergesi, trip A, trip B dediğimiz zaman tabi burada T C S aktif, inaktif ve akü şarj göstergesi var. Solda motor arıza, ya yağ işte arıza lambası, boş göstergesi tekrar burada da var. A B S ışığı ve burada benzin göstergesinin yanıp söndüğünü görebiliyoruz. Motosiklet kurulum halinde bir motosiklet olduğu için şöyle kilometre oynuyor. Ondan olduğunu düşünüyorum açıkçası. Öyle olmasını temenni ediyorum. Onu da birazdan sorarım. Şöyle ele güzel oturan işte sinyalleri var. Dörtlüleri var. Kornası güzel yerlerde diyebilirim arkadaşlar. Burada ise sürüş modu var bakın. Sürüş moduna geldiğimizde normal ve sport sürüş modu bizi karşılıyor. Hemen şöyle bir geri geldiğimde Bluetooth bağlantımız var. Tires diyor. Şurada appearance ve brake vesaire her şey var bu motosiklette. Bakın arkadaşlar, bu ekran aydınlık göstergesi otomatiğe de alabiliyoruz. Şöyle geldiğimizde burada da sürüşün e, e, sert mi yumuşak mı olması gerektiğini bize gösteriyor. Ve gördüğünüz gibi T C S aktif inaktif unit dediğinde şöyle geliyoruz, kilometre ve mil göstergesi, saat ayarları ve diğer ayarlara buradan ulaşabiliyorum. beş yüz elli dört C C'de dört zamanlı çift silindir bir motor tipi bizi karşılıyor. Tabi altı vites şanzımanıyla maksimum elli beş nokta yirmi beş H P dediğimiz bir güç üretiyor ve elli dört Newton metre torkla bizleri bu güç tork olarak destekliyor. Aynı zamanda benzin yakıt tipiyle sıvı soğutma ve çok çok güzel teknolojileriyle bizleri karşılıyor. Mesela ön arka fren üç yüz yirmi milimetre çift disk ama bu çift diskleri Brembo fren kaliperleri ile beraber koruyor ve inanılmaz bir duruş sağlıyor tabii ki. Teknoloji olarak T C S çekiş kontrol sistemi var. Ön süspansiyonlarda Machi denilen bir marka var fakat şöyle bir güzel yanı var. Ters teleskopik maşa ve ayarlanabilir ön süspansiyonlar var. Önde yüz yirmi yetmiş lastikler, arkada ise yüz altmışa altmış on yedi lastikler var. Motosikletin şurada güzel bir yağ haznesi var. Boya kalitesi güzel diyebilirim. Yani kötü yerde değil, güzel. Fakat şöyle bir dezavantajı var gördüğüm kadarıyla. Ayna çok güzel. Yani her motorda görmek istediğimiz şekilde hem buradan ayarlı hem kat ayarlı diyebilirim. Hem de buradan topuz ayarlı. Fakat bu kadar ayara rağmen, bu kadar ayara rağmen ben arkamı göremiyorum. Yani orada biraz hani şöyle durması gerekiyor ama burada bir diş yok. Hani olması gereken diş bu ama ben burada arkayı göremiyorum. Orada evet içime sinmedi diyebilirim. Ve ben race motosikletlerde U S B çıkışını çok mantıklı bulmuyorum arkadaşlar. Şimdi burada e, race bir motosiklet sürüyoruz. Type-C ve U S B konulmuş. Race motosikleti hızlı sürüyoruz. Ve hızlı sürerken bir dakikamızın bile ya bir saniyemizin bile çok ciddi önem kazandığını ve çok önemli olduğunu yaşanılan kazaların birçoğundan görüyoruz. Burada telefonumu şarja koyup işte ya da e, bir telefon bağlantısı yapma gibi bir lüksüm yok bence. Ben race motoru race sürüşte sürmek isterim açıkçası. Burada e, yumuşak helezonlar karşılıyor bizi. Oradan da bahsedebilirim. Bu yumuşak helezonlar sürüş esnasında oldukça konforlu olabilir fakat virajlarda biraz problem yaratabilir. Yani başını götünü şöyle motosikletin ayrı atabilir. Arkada monoşok ayarlanabilir amortisör var. Önde de ayak sert ayarlanabilir bir amortisör var. Onlarla da bunları tamamlarız. Evet, hissiyatı da böyleydi. Biraz sesini dinlemek ister misiniz? Gelin hep beraber dinleyelim. Enjektör sesini duyuyoruz. beş yüz C C'nin dolu dolu sesi. Sesi de böyleydi. Ee, tabii burada karbon detaylarımız var. Tam motosikletin depo kısmında almamız gereken yakıt oranlarını gösteriyor. E beş ve E on gibi. Ee, mesneti vesaire derken birçok ayrıntısı da var. Burada ayarlanabilir manetleri var. Sağ sol ayarlanabilir manetler. Eminim eksik kaldığım yerler olacaktır. Bunları da zamanla anlatacağız sizlere. Hem de sürüş esnasında.
Tabii titreşim konusunu sürmediğim için deneyimleyemedim, bir şey söyleyemem. Ama işte önde çift disk, dört kaliper, arkada tek disk, çift kaliper, ısırması süper Brembo fren kaliperleri bu motosikletle görmek gerçekten beni mutlu etti. Ön yargılarımı da şöyle bir kenara koydu diyebilirim. Sürdükçe içinden farklı ayrıntılar da çıkabilir. Ee, ön tasarımını da Panigale'ye benzettiğimi söylemeden geçmek istemiyorum. Motosikletin arkada S bin R R'ı görüyoruz. Hatta M bin R R diyebilirim. Yeni M bin R R'larda arkada stop yok. Sinyaller stop gibi kullanılıyor ve aynı zamanda da sinyaller orada var. Önde ise tam düşmanı Panigale var arkadaşlar. Önde de Panigale'nin sert bakışı, aynı kesimleri, burada gündüz ledleri ve solda çift mercek, sağda çift mercek farlarıyla da bize bu görüntüyü sağlıyor. Bugün Motorperest'te Q J Motor R K S ortaklığıyla beş yüz elli R S ile birlikteydik. Bakalım çok göreceğiz gibi bu modeli. Hep beraber deneyimleyeceğiz. Deneyimlerinizi de yorumla aşağı aktarırsanız ayrıca